Kesinlikle babası.
Karakter için olmazsa olmazı galiba para ve gösteriş ve şatafat, e, başarı olmazsa olmazları Fatih için.
Yağmur ve annem. Net.
Telefon ve Instagram hesabı.
İnandığı şeylerin peşinden gitmek.
Karakterin, yani Soner'in olmazsa olmazı bence e, arzulamak. Yani bu bazen intikamı arzulamak da olabilir, birini arzulamak da olabilir. Elde etmek istediği bir şeyi de arzu, arzulamak olabilir. Arzu, arzulamak.
Gerçek dostları.
Bir kere oğlu. Onun için çok değerli. Ee, hatta biraz fazla üzerine bile düşüyor olabilir. İlerleyen zamanlarda sanki öyle bir yere doğru evrilecek gibi görüyorum aralarındaki ilişki. Korumacı bir anne, babasız büyüttüğü için hani onun için oğlu ve oğlunun rahatı ve mutluluğu önemli. Onun dışında dış güzelliği önemli. Yani genç kalmak, e, yıllara meydan okuyabilmek, e, hala fit ve güzel olmak onun için çok önemli. Bir de alışveriş yapmayı seviyor, başarılı olmayı seviyor, maddi olarak ayakta kalmayı seviyor ama bununla beraber harcamayı da seviyor. Bu onun karakterinde bir çelişki yaratacak.
Ailesi ve restoranı.
Metin'in olmazsa olmazı bence ailesi. Ee, zaten aile olmadığında da Metin'in çöküşü oluyor. Ee, biraz da onu izleyeceğiz.
Ee, sürükleyici, kesinlikle her yaşa hitap eden bir e, hikaye. İzlemenizi bekliyorum.
İzleyen herkesin bir şeyler bulabileceği bir hikaye bekliyor. Aşk var, çatışma var, aile hikayesi var, güzel görüntüler var, her şey var.
Ee, sıcak, samimi ve bir aile olma hikayesini bizleri bekliyor.
Deli dolu karakterlerle dolu. Ama aile bakımından iç ısıtan, adı gibi, yaz gibi bir hikaye.
Ee, bir aile hikayesi bekliyor. Aile olmaya dair, e, aile ilişkilerine dair güzel bir hikaye izleyeceğiz bence.
Son yazda izleyiciyi çok sıcak bir aile hikayesi bekliyor. Ee, farklı yerlerden farklı hayatların bir olduğu ve insanların içini ısıtacak güzel bir hikayeye tanık olacağız hep birlikte.
Son yazda bence insan odaklı bir e, hikaye var ve seyirciyi de bu bekliyor. E, karton ve dışarıdan yeniden oluşturulmamış bir hikaye bence. E, insana odaklı bir dizi bekliyor bence.
Asla kaçırmamanız gereken bir hikaye.
Son yazda sımsıcak bir hikaye bekliyor seyirciyi. Bir aile hikayesi bekliyor. Bir takım ailelerin birlikte yaşayan, aslında komün halinde, e, birlikte mutlulukla ve huzurla yaşayan ailelerin başlarına geçen, başlarından geçen olaylar böyle hmm, yokuş aşağı giden zamanlarda olacak, birbirleriyle karşı karşıya geldikleri zamanlarda olacak. Ama yine de birlikte olmanın güzelliğini bize yaşatacaklar. Çocuklar var, büyükler var. Yani her jenerasyonun kendine ait dertlerini ve problemlerini e, izleyeceğiz. E, aile olmayı, kenetlenmeyi, aynı fikirde olmasak da bir arada olmayı e, göreceğimiz bir hikaye var karşımızda. Heyecanla bekliyorum ben de.
Hayat kadar gerçek, hayat kadar sürprizlerle dolu.
Son Yaz sıcak bir iş, bir aile draması, gerçek bir iş. Bütün yani setteki oyuncular da senaryoda ekstra bir şey yapmıyor. Olması olması gerekeni yapıyor. O yüzden sıcak, böyle herkes gibi bir şey bekliyor seyirciyi sanırım. Aslında kendisini görecek seyirci Son Yaz'da.
Babasına düşkün, oyun oynamayı çok seviyor ve çok hevesli bir karakter.
Hırs, gösteriş, aşk.
Ee, çalışkan, hırslı ve aşık.
Cezbedici, eğlenceli, dişli.
Sabırlı, kontrolcü ve adil.
Ee, savaşçı, açık sözlü ve cesur derdim.
Hırslı, haksızlığa uğramış ve haksızlığa uğratan ya da bunu isteyen.
Arda, dost, gerçek, biraz da gizemli bir karakter.
Hmm, güvenli, ayakları yere sağlam basan ama çok derinlerinde tedirgin.
Lafını esirgemeyen, renkli ve neşeli.
Aslında bir karakteri üç kelimeyle tarif etmek çok zor. Hatta mümkün değil ama Metin için şu üç kelime sanırım uygun. Deniz, aile, çocuk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.